Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından düzenlenen Açık Hava Sinema Günleri başladı. Nevşehir Kalesi içerisinde gerçekleştirilen ve yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç tarihine kadar sürecek olan etkinlikte her hafta Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerinden biri gösterilecek. Etkinliklerin açılışında başrollerinde Emel Sayın, Kemal Sunal, Halit Akçatepe, Zeki Alasya, Münir Özkul ve Tarık Akan'ın rol aldığı Mavi Boncuk adlı film gösterildi. Vatandaşların büyük ilgi gösterdikleri film gösterimi sırasında izleyicilere Nevşehir Belediyesi tarafından gazoz ve patlamış mısır ikramında bulunuldu. Aileleriyle birlikte Nevşehir Kalesi'ne gelen vatandaşlarla film izleyen Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, etkinliğe gösterilen ilgiden duyduğu mutluluğu dile getirerek katılımcılara teşekkür etti. Her on beş günde bir farklı bir Yeşilçam filminin gösteriminin gerçekleştirileceğini kaydeden Başkan Savran, sizlerin mutluluğu için daha güzel bir Nevşehir için çalışıyoruz dedi. Nevşehir Belediyesi Açık Hava Sinema Günleri yirmi dokuz Temmuz Cumartesi akşamı farklı bir Yeşilçam filmiyle devam edecek. Afrin Gazisi uzman çavuş Zeki Didinmez, Sudenaz Şahin ile dünya evine girdi. iki bin on sekiz yılında Zeytin Dalı Harekatı'nda Afrin'de teröristlerin kurduğu hain bomba düzeneğine basarak gazilik makamına erişen Gazi Zeki Didinmez hayatını Sudenaz Şahin ile birleştirdi. Nevşehir'deki nikah ve düğün törenine Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, AK Parti Nevşehir İl Başkanı Ali Kemikkıran, AK Parti Nevşehir Eski Milletvekili Mustafa Açıkgöz, protokol üyeleri, siyasi parti temsilcileri ve davetliler katıldı. Genç çiftin nikahlarını ise Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran kıyarken, nikah şahitleri ise Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran ve eski milletvekili Mustafa Açıkgöz oldu. Nikah sonrası Vali İnci Sezer Becel cüzdanın yanı sıra Türk bayrağı ve Kur'an-ı Kerim hediye etti. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Gazi Uzman Çavuş Zeki Didinmez için makam aracını tahsis ederek gelin arabası yaptı. Nevşehir merkezli altı ilde terör operasyonu düzenlendi. Nevşehir Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından D A H silahlı terör örgütü içerisinde geçmiş dönemlerde faaliyet yürüttükleri tespit edilen yabancı uyruklu şahıslara yönelik uzun süren takip sonucu Nevşehir merkezli altı ilde operasyon düzenlendi. Yapılan terör operasyonunda toplam dokuz şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslardan birinin işlemleri Nevşehir Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde devam ederken işlemleri tamamlanmasının ardından adli makamlara çıkarılan sekiz şüpheliden biri serbest bırakılıp yedi şahıs tutuklandı.
Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.